YouTube'dan Harika Futbol kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşım ile Minecraft oynuyoruz. Arkadaşımın adı Yekta. Arkadaşlar sağ taraftaki Yekta, sol taraftaki benim. Şimdi oyunumuza geçeceğiz. Şu an arkadaşlar gece doğduğumuz yer gece. <laughs> Ay Allah.
Şimdi burada bekleyeceğiz maalesef sabaha kadar.
Evet.
Elimize çekelim kılıcı, ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz.
Oğlum bende kılıç yok.
Ne olur ne olmaz kılıç al.
Tamam aldım.
Nasıl hangisi olsa da az bir tane kılıç lazım olur.
Sizin kameranıza bakacağım. Hareket ettirse ya Yekta. Arkadaşlar şu an bu arkadaşlar benim ekranıma bakın. Bu beyaz olan Yekta. Yekta'nın tarafına da bakarsanız yeşil olan da benim. Arkadaşlar.
İşte böyle.
Evet. Şöyle.
Ve sabaha bekleyeceğiz ve yavaş yavaş güneş doğmaya başladı şu an.
Evet. Evet. Şu an güneş doğmaya başlıyor.
Ama biz yine önlemimizi alalım yoksa yine sıkıntılar çıkmasın.
Evet.
Sabah olsun birazcık bekleyelim de. Daha rahat olsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar videomuz birazcık geç geldi. O yüzden kusura bakmayın. Dün demiştim ama 3'te falan gelir dedim ama misafirlerimiz geldi. Yani Yekta'lar geldi. Allah!
Kapa kapıyı.
Oy çok korktum lan.
En azından ölmedin ya. Lan senin yine benim canım gitti ya la.
Evet sana vurdum yanlışlıkla ben kılıçla. Kılıçla vurdum hatta. Lan ne yapıyorsun?
Kapı kapı açtım.
Niye açıyorsun kapıyı?
Ya, yemek yiyecektim yanlışlıkla kapıyı açtım.
<laughs> Öpüşüyor kapıyla. Öpüşüyor kapıyla.
Ekmek yiyemiyorum çünkü.
Şu an giremez biliyor musun? Oha!
Olabilir.
Öldü.
Al onu, al onu.
Aldım aldım.
Allah aşkına al.
Aldım.
Dışarı çıkabilir miyiz artık?
Yemin ederim aldım. Hayır çıkma çıkma. Bir an bir de Creeper gelirse. Arkadaşlar bir kere biz önceden başladık. Videoyu çekmeden başladık. O yüzden Creeper geldi ikimizi de öldürdü. O yüzden geç çektik şeyimizi. Videomuzu.
Ve CD'miz bozuldu.
Evet. Evet şimdi çık şeyden.
Evi terk ediyoruz.
Arkadaşlar sonraki video ne olsun? Bugün bir tane video çekebildim arkadaşlar. O yüzden yarınki videomuz ne olsun ona siz karar vereceksiniz. Yorumlara yazacaksınız arkadaşlar.
Bekle geliyorum.
Abone olup like atıp bildirimleri açmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Geliyorum bekle.
Neredesin?
Ben şu an senin...
Neyse oğlum zaten ben köydeyim. O yüzden Sen endişelenme yani. İnek falan kes, öldür yani.
Beraber hadi gidelim, bir şeyler buluruz belki, kaybolmadan.
Ama köyden çok çok uzaklaşma. Oğlum sen niye beni takip ediyorsun? Takip etme.
Ha.
Sen başka bir yerlerde ara.
Bir şeyler bakıyorum.
Allah canım gitti. Havada ölü yaprak gibi de gittim ya.
Evlerden her zamanki gibi meşale toplayacağım ya da kömür bulacağım.
Evet.
Başka bir şeyimiz yok. Yapacağımız yok. Çünkü maden yapmak için meşale alacağız.
Bir tane daha koyun buldum ama öldürmeyeceğim ya. Çünkü siyah koyun o.
Siyah yatak yapılmıyor mu?
Yapılıyor da siyah koyun çok şey yani, bulamam ben. O yüzden öldürdüm yine de. Neyse. Aha bir tane daha koyun buldum.
Meşale varsa alacağım. Bakalım. Yok. Çıkıyoruz.
Arkadaşlar biz videoyu çekmeden önce bu evde yaşıyorduk biz.
Ve sonra taşınmak için yıktık evi.
Sonra evet. Ve ki gittik sonra Yekta'yı ben yanlışlıkla öldürdüm. Sonra ben onu bulmaya uğraştım. Ondan sonra ben onu buldum.
Ama Creeper patladı.
Sonra Creeper beni öldürdü. Sonra Yekta beni bulmaya uğraştı. Sonra yine buluştuk. Ondan sonra Creeper Yekta'yı öldürdü. Yani buraya gelin, yani gittiğimiz yerden yine buraya geldik. Yekta evden çıkacaktı. Ondan sonra Creeper bir geldi, onu patlattı. Allah ben de dedim, oğlum bu sesi nereden geldi dedim. Benden geldi dedi o da.
İşte bundan sonra bu haldeyiz.
Evet.
Mum, işte aldığı eşyaların yarısını bende var. İşte idare etmeye çalışıyoruz. Ölmemeye çalışıyoruz.
Creeper mı lan o?
Özellikle Creeper'lara dikkat ediyoruz.
Evet.
Çünkü iki ölümümüzde ben bir sürü domuz buldum. Ben şimdi bu domuzları buldum.
6 tane yünüm oldu benim. 6 tane yünüm oldu benim.
Domuz kaçma.
Ha şey, yay da var bende.
Kaçma. Yay mı var?
Ok var bende. Ok var bende. İpim de var 2 tane.
Gel o zaman evimizde buluşalım.
Tamam, buluşalım hemen. Öyle çekme Yekta.
Sen eşyaları at, ben çalışma masasında bekliyorum.
Ben de köye geliyorum hemen. Köyden uzaktaydım da.
Bu arada ne yapacaktık? Unuttum ben.
Yay.
Heh.
Ama yay yapılmıyor.
Burada.
Ya ama yapılmıyor işte. 3 tane şey olması lazım. Sende bir tane şey var mı? Ya sadece bak, sadece bir tane ipimiz lazım.
Yok. Of ya, olacak işte.
Tamam. Gece olunca şey yaparız. Öldürürüz.
Ama yine biz evde buluşak.
Evet, buluşsak da ben buradan çıkamıyorum. Şey gibi.
Evimizin
Patrick Che!
Muhammed, ben madene insem mi diye düşündüm be.
Yok be. Öbürkü sabah yaparız biz onu.
Çünkü ölmek istemiyoruz. Tüm yatağımız var. Yatak yapabiliyor musun sen?
Kanka bak. Sana vereceğim şunları. Al. Bunu al.
Yatak yapabiliyor musun sen?
Bunu al.
Yaparsan.
Yapabiliyorum. Yapayım mı?
Yap da uyuyak ya bu gece.
Ama işte bende odun yok.
Bende çubuk var. Hem de bir de bende meşe kervesi var.
Hayır hayır. Çubuk lazım değil. Çubuk lazım değil.
Olur mu?
Şey bana hem meşe görevlisi var bana.
Tam gel veriyorum.
Çok da vermene gerek yok. 6 tane var yeter. 6 tane sadece.
Bugün acele yatağımızı yapalım da rahat rahat uyuyalım ya.
Evet ama uyumadan önce şey yapalım bir de.
İşte burası en son kaldığımız büyük bir ev ama biz içine ne sığdıracağız bilmiyoruz o kadar da.
Evet.
Bir tane yatak yanımıza koy yatağımızı.
Çık da oradan. Çok güzel oldu bence.
Bir tane de sandık yapalım. Bir tane de sandık.
Sandık yap bir tane de, evet. Çok güzel oldu.
Tamam.
Bu evi kendimiz yapmadık arkadaşlar.
İki
Köye geldik. Bu evi uygun bulduk.
kaç tane?
Ve
Evet. Büyüktü, rahattı. Kaç tane yapayım?
2 tane yap. Büyük yap yani. Bileşik yap.
Alalım.
Bileşik.
Sandıklarımızı da alalım.
Nicholas Jackson. Arkadaşlar cumartesi ve pazar günü köye gideceğim ve köyde size futbol videosu gelecek. Yani size derken herkese.
Şu an ihtiyacımız olmayan malzemeyi bu sandığa koyabiliriz.
Kanka çıkalım biz dışarı çıkalım oğlum. Şu an hiçbir şey yoktur. Allah.
Kılıcımı alıyorum, geliyorum.
Tabii madene girmediğimiz zaman hiçbir şey yoktur.
Dur ben haritadan bir konumuna bakayım.
Çünkü
Kaybolmayak da. Muhammed hemen uzaklaşıyorsun şu an.
tamam biliyorum. Arkadaşlar yine uyarıyorum. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bak sadece 3 abone var. Lütfen abone olun ve like atın. Hiç like'ım yok şu anda. Bak yine uyarıyorum. Bu videoları izliyorsanız, beğeniyorsanız, arkadaşınız da beğeneceğini düşünüyorsanız hemen lütfen söyleyin. O da bana abone olsun. Lütfen söyleyin. Ben de düştüm. Yere bak ya. Yani.
Şu an ben de başka bir tane daha çalışma masası buldum ve şu an alırsam diye diyorum.
Lan burada sandık var.
O sandığı da al. O bizim ihtiyaç sandığımız gibi bir şeydi.
Yok be, onu almayayım.
Ay.
Hiç böyle olmamalıydı ya.
Evet. Şu an köyden ayrılamıyoruz. Bir tane creeper yüzünden. Bence bak bütün eşyaları al gidelim. Hadi. Bütün eşyaları al gidelim. Hadi kır.
Siz istedin o zaman.
Önümüze gelen koyunları da kıralım öldürelim yani.
<laughs> Kıralım diyor.
Galiba kalbini kıracağız. Hadi oğlum ya.
Lan.
Lan altın baltan mı var senin?
Yo. Bak dobel bu dobel balta.
Tamam. Bana altın gibi geldi de.
Neden mi?
Lan dur. Ekran gitti.
Evet arkadaşlar, şu an evimizi nedense tahliye ediyoruz.
Ah, bir dakika.
Çünkü neden etmeyelim değil mi?
Ekran gidiyor. Evet bence de.
Değil mi? Çık. Çık, kapıyı açıyor.
<laughs>
Kapıyı kıracağım. Kapı da lazım olur cidden.
Lan kim vurdu bana?
Ben buldum. Ben kapıyı kıracaktım ya.
Enayi ya.
Kapıyı kıracaktım çok.
Ben çok fena acıkmışım.
Ben de kapımı da kırayım. Heh. Bedava.
Aldın mı bütün eşyaları?
Aldım, bir de birazcık da merdiven alacağım. Her zaman her şey lazım olur bize.
Al, al. Ben gidiyorum, başlıyorum. Giderken mesela ölürsek, giderken koyun görürsek hemen öldürelim. Yekta sana diyorum.
Tamam. Yanmasın beni. Şimdi bunu kıracağım tahta kazmayla. Çünkü ben bir şey almak için de
Tahta kazma, tahta kazma değil oğlum. Tahta baltayla. Baltayla kazacaksın onları.
gel.
Gece oluyor.
Kırdı.
Gece oluyor. Ama uyumayacağız, uyumayacağız.
Köye geri gidiyor.
Örümcek lazım bize. Örümcek yapacağız ve yay olacak. Ama sadece bir tane birim şey ya sana ya da bana yapacağız yayı.
Ben de ya. Muhtemelen bir şey değil mi? Kime yapak yayı ben sence?
Sana yapsak galiba. Bence iyi olur.
Sen madene mi gidiyorsun?
Evet. Ama şu an gitsem kötü olur. Gitmesen kötü olur yani.
Ben birazcık odun toplayacağım.
Bir dakika, bu köylü.
Çok dikkatli topla.
Ne istiyorsun lan köylü?
Muhtemelen çok dikkatlice şeyi toplamam gerekiyor.
Buğday istiyor.
Her an ölebilirim. Ve ölürsem de sıkıntı olur.
Abi 3 zümrüte bir tane pantolon veriyor. Deri pantolon hatta. Onu 3 zümrüt vereceğimize kendi ellerimizden yapmayalım mı? Senin beynin yok mu oğlum?
<laughs> Hediye edemiyor.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Eve girek mi? Evin kapısı kılak olan evde bizim ev.
Evi... Oğlum o zaman başka eve gidelim. Niye? Çünkü zombiler bizim evin içine girebilir.
Çabuk lan, çabuk bir tane ev bul.
O eve gidelim hadi. O zaten bizim ev mi lan?
Evet.
Ben kapısını koyalım.
Koyma ya, gel burada da var. Gel burada da var. Koy yatağını. Hadi gel.
Tamam, yataklarımızı alalım.
Oğlum sen neredesin? Orada. Oğlum ben orada değilim.
Evdeyim. Lan ne yapıyor?
Ben orada değilim. Çabuk gel.
Ben adamın senin yanına geleceğim.
Bak buradayım ben.
Senin gözükmüyorsun çünkü üstümde misin?
Oğlum gel gel. Evin içindeyim işte ya. Niye haritaya bakıyorsun?
Çıktım.
Oğlum hadi ben buradayım. İşte buraya.
Lan içime diye girdin.
Gel. Kapattım, koy yatakları.
Yataklarımızı koyuyoruz.
<sighs>
Hiç bu arada olmayacaktı.
Evet.
Dünyanın en kötü şeyi gibi ya. İkimiz de saçma saçma sapan şeyle öldük.
Oğlum o kadar da abartmayın ya. Abartma yani.
Çok çok saçma be. Köylü git. Git Allah belanı versin.
Arkadaşlar bir sonraki video, yarınki video Brawl Stars'la ilgili olacak ama yarın yine Minecraft bakın. Bakın arkadaşlar, size şu PlayStation 3 oyunlarından oynayabilirim. Neredesin? Ha? Şu PlayStation 3'lerinden oyunlarından oynayabilirim. PES 2018 mi oynayayım? FIFA 19 mu oynayayım? Oğlum sen FIFA 19 mu oynayayım? Yoksa FIFA 17 mi oynayayım? Yoksa Lego oyunu mu oynayayım? Onları siz yorumlara yazın arkadaşlar. Yarınki video ne olsun?
Evet, konuşmamızı da yaptığımıza göre işimize devam edebiliriz.
Yürü lan, yürü. Gel. Gel iskelet. Gel. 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 Gelme. Gelme. Gelme, gelme, gelme.
Neden gelme diyorsun?
Gelme.
Lan öleceğim mi sanki?
Öleceğim tabii ki de.
Onlar öldü. Sen niye öleceksin?
He.
Yanıyordu zaten onu.
Bakayım nerede? Parçalar düştü mü?
Yanarak öldüler. Düşmemiştir.
Düşmemiş. Kanka hadi eşya. Yatağı aldın mı? Yatağı alsana.
Asi. <laughs> Bu arada bu oldu mu bu?
<laughs>
<laughs> Bir şey olur mu bundan?
Yok be. Canım. Yanlışlıkla söyledi arkadaşlar.
Yatağı bulacağım şimdi.
Yanlışlıkla.
Yani <laughs> bu sana yanlışlıkla değil dedi.
<laughs>
Bu arada bir şey değil mi? Bizim evi bulabilecek miyim ben? Çünkü bu ev dünyanın en saçma evi.
Oha!
<laughs>
Ya ne saçma evine gittik az önce.
Az önce ben evimize gidiyorum şu an. Şu evdi değil mi bizimki?
Nicolas Jackson.
İnşallah doğru evde. Bir bakalım.
Aa o evet.
Kurban!
Abi bir tane de ben aldım kendim.
Ben aldım, ben aldım. <laughs>
İkimiz de birbirimizinkini aldık. Kendi kendimizi aldık.
Hadi yürü. Yürü. Osmanlı Savaşı'na gidiyoruz. <laughs>
Cidden Osmanlı Savaşı. Lan o nasıl dağ ya? Diğer en saçma dağısı bence. O dağa gidelim.
Hayır oğlum ya.
Şaka şaka, diğer en saçma dağısı. Yuvarlak dağ mı olur lan? Minecraft.
Koşma koşma. Karnın acıkıyor bak.
Diğer en karnı acıkan insanıyım ya. Neyse tekte duyuyor açılır.
<laughs>
Bekle beni.
Abart. Aha inek buldum. İnek diyorum. Oğlum koyuna inek diyorum ya. Puh. Oha tekte öldürdüm. Hiç elmas kılıcı kılıç.
Hayır dikkat et. Yüksekteyiz şu an. Her an aşağı düşebiliriz.
Bana ne oğlum aşağı düşersem de.
Ya canı sıfır olursa?
<clears throat> Oha.
Hey. Geldi Ronaldo'lar dedi ya biz.
<laughs> Oha öldü.
Biz Ronaldo çocuğu muyuz? Muhammed Eymen ya.
Niye?
Yaptıklarımıza bak. O da adam ismini söylüyor. Sıkıntı olur mu ki?
Hayır be. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz hem YouTuber hem de futbolcu kim arkadaşlar? Onu yazarsanız çok mutlu olurum.
Evet şimdi işimize geldik.
Kaydediliyor. Kaydediliyor.
Kaydetme abi. Allah rızası için kaydetme.
Oğlum götünü öpecektin lan <laughs> benim götümü öpecektin, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz videomuza.
Evet.
Kaydedin sadece.
Kaç dakika oldu bu arada video? Allah lan kendimi gözüktü. 17 dakika olmuş şu.
Ne güzel işte. Bu videomuz 20 dakikaya biter.
Bence bitmez ya.
Bence 30 dakika falan olur. Yarım saat olur bu video.
Yarım saat mi? Bence 27'de kapatırız ya. 27. dakikada. Oğlum yürü hadi be.
Düşmeden la.
Kaplumbağa.
Koşayım mı ki?
Koş. Evet koş. Koş koş koş.
Fazla da koşmayayım mı?
Oğlum biz buradan başka bir yere gidemiyoruz ki. Çok korkuyorum ben ya.
Bu elimizde kılıç var. Boş ver kedi olan. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar onu bilen vardır yani. Birçoğumuz biliyordur.
Bekle. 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 İkimiz de yan yana kalalım da eğer birimiz ölürse öbürümüz diğerinin eşyalarını al. Doğunca da öbürlerinin eşyalarına bakarak onu bulur değil mi?
Evet.
Uzaklaşmıyor o yüzden. Ben bekliyorum yanında. Ne güzel manzara be. Çöle gideceğiz herhalde.
Hayır.
Dağa gidiyoruz.
Gel.
Dağa çıkacağız.
Dağın üstüne çıkacağız. Tabi düşmeyerek.
Allah.
Arkadaşlar bu Yekta benim okul arkadaşım. Okuldan geldiler bize. Allah.
İzinle geldik tabi.
Evet, izinle geldik.
Bugün yukarı çıkabilirsem çıkacağız arkadaşlar.
Evet inşallah.
Şu an dağın neresindeyim bilmiyorum.
Aha. Ben de.
Allah'ım şu an
Bence yüksekliğe bakarsak bence nerede olduğumuzu anlarız. Ben çok yüksekteyim ben. Sen neredesin oğlum?
ben yukarı çıkmaya çalışıyorum hala.
Ama ben de yukarı çıkmaya uğraşıyorum ama.
Ben neredeyse dağın tepesine yakınım şu an. Benim manzarama bak.
Düşmemem lazım.
Düşmemem için bunu kırmam gerekiyor. Düşmemem gerekiyor. Hayır. O isteği de kıracağım.
Hayır. Gece olursa çok fena olur. Ama gece olmaz daha ya. Değil mi?
Bence de olmaz. Şu an ben bugün inşallah yukarı çıkacağım.
Ben çıktım. Gerçekten de çıktım ben.
Benim daha çıkmama çok mu var yoksa az mı?
Oğlum ben enayi miyim oğlum? Öbür dağa çıksaydık ya. Of.
Artık bu dağa çıktık bile. En yüksek nokta burası. Ve artık ben seni görebiliyorum.
Ben de görebiliyorum seni. Seni görebiliyorum ben. Kanka bir git.
Ve şu an odun koya koya çıkacağım.
Allah. Kanka yavaş yavaş iniyorum ben. Bir dakika, ben ne yaptım ya?
Bu dağdan nasıl ineceğiz?
Ben ne yaptım? Lan dur dur.
Ölmeyeceğim.
Hayır dur, beni bulacaksın, beni bulacaksın. Dur bak benim adıma doğru gel.
İsmin gözüküyorsa geleceğim kardeşim. İsmin gözükmüyor, gelemiyorum.
Nasıl lan, oradayım ya.
Tamam da gözüküyor da ben dağın arka tarafına geçeceğim. Ondan düz gitmem gerekiyor.
Ya bence eyvah ben yemek yiyeceğim.
Dağın en üstüne çıktım ve şu an aşağı sakin sakin inmeye çalışıyorum.
Evet sakin sakin in.
Sonsuz boşluk var ya.
<laughs> Oğlum beni gör bir, ben de seni göreyim.